Siz de dijital ürünler satarak para kazanmak ister misiniz? Oyuncu kitlesinin her geçen gün katlanarak arttığı bu dönemde siz de kendi siteniz üzerinden oyun paraları, krediler, hesaplar ve benzeri sanal ürünler satarak para kazanabilirsiniz. Monegon size satış yapacağınız sitenizi kurar, ürünlerinizi ekler ve bütün ayarlarınızı kurup anahtar teslim eder. Siz de sadece web sitenize kullanıcılar çekerek onlara ürün satarak para kazanırsınız. Fiziksel ürünlerin yanı sıra sanal ürünlerin birçok avantajı bulunuyor. Örneğin kargo ücretleri ödemezsiniz. Depolama için ek masraflar çıkmaz veya sattığınız ürünler küçük karlar bırakmaz. Sanal ürünlerde yüksek kar marjı ve bunun yanı sıra hızlı teslim yaptığınız için müşterilerinizin sitenizden memnun kalmadan ayrılması neredeyse imkansızdır. Siz de hemen şimdi bize ulaşarak kendi sitenizi uygun fiyatlara kurabilir ve sanal ürünler satmaya hemen şimdi başlayabilirsiniz. Zor işleri Monegon'a bırakın, kolayca para kazanın.